Merhaba arkadaşlar, hocam hoş geldiniz. Ben Muhammet, bugün yepyeni bir karşınızdayım. Bugün arkadaşlar The Aftermath diye bir oyun oynuyoruz. Bu oyun Papers, Please'e benzer bir şey ancak birazcık daha farklı. Sadece bize gelen dosyaları inceleyerek o dosyadaki adamı <laughs> cennete veya cehenneme gönderiyoruz. Böyle bir oyun. Umarım yanlış anlamazsınız. Eğlenmek için oynuyoruz bu oyunu. Left click to continue. Konuşamadım. Devam etmek için sol tuşa bas. Tamam. Ben tek şey benmişim sadece. Onu okuyup söyleyeyim size. Tek jüri benmişim. <laughs> Sol klik, sağ klikle çekiyorum. Tamam. Merhaba. Bu adam, bu kadın, pardon, çok özür dilerim. Grace Erickson, 61 yaşında kadın. Cyprus'tan geliyor, piyano oynuyor ve satranç oynuyor. Hobilerinden biri bu. Hayatındaki detaylar. Arabalarda osuruyor. <laughs> Bir tane kedi öldürdü. Ve bir sosyal aktiviteci. Bence nereye götürelim bunu? Bence bir kedi öldürdüğü için sadece, ama kedi ya. Ha, verdim. İyi, tamam. Ah, orada takılsan bir süre. Eğer beğenmezsek seni geri göndeririz, merak etme. Şimdi erkek 78 yaşında, İsveç'ten geliyor. Jordan Sikal. Sikal. İsminden vallahi direkt gönderisim geldi senin. Kamp yapıyormuş ve okçulukmuş hobilerinden biri. Bir tane kadının <laughs> iç çamaşırını çalmış. Afrika'daki çocuklara yardım etmek için 4 yılını harcamış. Tüm paylaştığı fotoğraflarda hashtag no filtre hashtagini kullanıyormuş. Ama <laughs> fotoğrafta da filtre varmış. Yani bu büyük bir şey. Ama 4 yıl boyunca şu Afrika'daki çocuklara yardım ettiğinden dolayı bence gönderebiliriz ya. Bence göndeririz. Sorun değil. İki tane tamamladık. Bayağı hızlı gidiyoruz. Shire'dan geliyor. Shire'dan geliyor bu. Lord of the Rings. Hobbit'sin sen. Shire'dan geliyorsun. Şaka yap, komik değildi. Lütfen. Suzy Campbell. 50 yaşında. Hobilerinden bir tanesi resim çizmek, bir tanesi de at sürmek. Kedi öldürmüş ve uyuşturucu almış. Bence sen git. Sen git cehenneme git. Git. Go. Go. Moldova'dan geliyor. Isabel Van Heilving. 4 yaşında kadın. Role playing games. RPG oyunları oynuyor. Yemek yapıyormuş ve yeni diller öğrenmek hobisiymiş. 80 tane <laughs> 80 kişiyi hapisten kaçmasına yardım etmiş ve otobüste yaşlıları hiçbir zaman ama hiçbir zaman yer vermemiş, oturacak yer. Hadi 80 kişi hapisten kaçmasına yardım edersin ama otobüste yaşlı teyzelere nasıl yer vermezsin oğlum? Kadın. Git lan cehenneme. Böyle derken kendimi çok garip hissediyorum. Bir daha öyle söylemeyeceğim. <laughs> Yemen'den geliyormuş. 57 yaşında erkek Thomas Campbell. Aa, senin kardeşini gönderdim ben cennete galiba. Bak yine söyledim. Söylemeyeceğim bir daha. Hobilerinden bir tanesi yüzmek ve at sürmek. Her zaman <laughs> son pizza dilimini soru sormadan alıyormuş. Yani ortada mesela arkadaşlarınızla pizza yiyorsunuz ve son pizza dilimi kalmış.
Arkadaşlar ben bu pizzayı son pizza dilimini alıyorum demeden o pizza dilimini yiyormuş şerefsiz veya paylaşmadan. Sosyal aktivitecisiymiş. Aktivitecisi her neyse artık. Ve ailesi çok ama çok fakirmiş. Yani o son pizza dilimini almak çok büyük bir hataydı yalnız, haberin olsun. Ama hadi seni affediyorum. Bakalım 29 yaşında Türkiye'den. Türkiye'den. Git bay bay. Arjantin'den kadın 38 yaşında Sandra Portland. Satanistmiş. RPG oyunları oynuyormuş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Sokaktaki en iyi kekleri yapıyormuş. Kendi annesinin cenazesine gitmemiş. Ve <laughs> iki kere milli piyangoyu kazanmış. Yani yeter vallahi sana yeter. Çok fazla şey kazanmışsın sen şeyde. Ve çok kötü şey yapmışsın dünyada. Çok fazla şey kazanıp güzel şey kazanıp kötü şeyler yapmışsın. Hak etmiyorsun kardeşim. Türkmenistan'dan kadın 15 yaşında. Wow. <laughs> 15 yaşında. Erken gitmiş be. Kamp yapıyormuş. Bir zaman tuvalet kapağını kaldırmazmış ve şeymiş, ırkçıymış. Bilmiyorum. Erken de gitmiş be. Vallahi çok erken gitmiş. Çok kötü bir şey de değil bence. Yani iyi bir şey de yapmamış, kötü bir şey de yapmamış. Erken gitmiş. Bir şey olmaz. <laughs> İndonezya'dan 74 yaşında kadın. Hobilerinden bir tanesi ok ve stalklamakmış. Yani gizlice insanların profillerine bakmak veya takip etmek falan filan gizli bir şekilde. Başkalarının içecekleri de tükürüyor. Ailesi çok fakirmiş. Böcekleri öldürüyormuş. Bir de bir tane çocukla ilgili bir şey söylüyor da tam olarak anlamadım. Sen de gidebilirsin kardeşim. Yolun açık olsun. Buna bakalım. Egypt'ten geliyormuş. Mısır'dan. William Bodrock. 65 yaşında erkek, dilleri öğrenmekten hoşlanıyormuş, hobisi oymuş. Oha! Ülkelerinin liderini vurmaya çalışmış. Yine son pizza dilimini alıyormuş soru sormadan ve kendi karısını öldürmüş ama karısı da kendi çocuğunu taciz etmekten suçluymuş. O yüzden öldürmüş. Ama kardeşim çok kötü şey yapmışsın be. Vallahi özür dilerim. İyi bir çocuğa benziyor, iyi bir adama benziyorsun ama özür dilerim. Bulgaristan'dan erkek 18 yaşında RPG oyunları oynuyor. Yemek yapıyor, tırmanıyor. Oha! Bir düzine başarısız intihar denemeleri yapmış 18 yaşında. Ha, 18 yaşında ne yaşadın da intihar denemesi yapıyorsun lan? Ha? Atarlı ergen. Adama bak. Ama hadi gidebilirsin, bir şey olmaz. Bak kıyaklı geçirdim sen adam ol he. Rockçuymuş. Erkek 60 yaşında İran'dan geliyor. İran'dan geliyor. 80 kişinin hapishaneden kaçmasına izin vermiş ve mafyayla ilişkisi varmış. Bay bay kardeşim, kendine çok iyi bak, görüşürüz. Kolay gelsin. Kadın 82 yaşında, rope skipping ne olduğunu bilmiyorum, iple alakalı bir şey. Kamp yapmak, bunlar hobileri ve banka soymuş ve diğer kadınların pantolon çamaşırlarını çalmış. Lan zaten kadınsın. Erkek olsan tamam diyeceğim de kadınsın sen kardeşim, amacın ne? Allah Allah, bu şizofren, bu garip garip şeyler yapıyor bunlar. Ben bunu bir almam oraya. Kadın 66 yaşında, hobilerinden bir tanesi yazı yazmak Ve okçuluk anti heterosexual. Yani gaylere karşıymış. Yabancı kelimeleri fazla garip bir şekilde mi söylüyormuş onu tam anlamadım. Ve başkalarının içkilerine tükürüyormuş. Hadi bak seni ortada geçireceğim. Şuraya koyarsam ne olur? Ortaya koyacağım seni. Şurada. Ve kaybettim seni. Fuck. Fuck. <laughs> Kaybettim seni. Hayır. Quit dersem ne oluyor? Ha, geri geldi. Son bir tane daha. Erkek 26 yaşında oyun oynuyormuş. 6 kişi <laughs> 6 kişiyi cehenneme, 7 kişiyi cennete göndermiş. Bu ben oluyorum. <laughs> Bence kötü bir şey yapmamışım. Bence kötü bir şey yapmamışım. Oyun bu kadar arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Lütfen yorumlarda, ya oyun birazcık garip bir oyundu biliyorum ancak eğlenmek amaçlı bir oyun. Hiçbir şeye küçük düşürmek değildi amacım. Umarım yanlış anlamamışsınızdır bu oyunu oynarken veya izlerken. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz şeyler istiyorsanız aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da oynamamı istediğiniz şeyler varsa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. FG Muhammed'i izliyor musun?
EANMO Biddy Mal. EANMO Biddy Mal. EANMO Biddy Mal.